Herhalde bu haftada İnci'nin gözaltına alınmasıyla ilgili konuşacağız. Çünkü İnci dün sabah gözaltına alındı ve akşama doğru bırakıldı. Evet İnci, hoş geldin. Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkürler. Hoş bulduk.
Evet, nasıl bir gözaltı, nasıl yaşadın, neler oldu bize biraz anlatır mısın?
Tabii. Ya çok da sürpriz olmadı tabii. Şöyle, çünkü bu ülkede yaşayan özellikle gazeteciler, hele de muhalif bir çizgide duruyorsa, evet, bir gün sabahın köründe kapısı çalınabilir. Benim de işte saat 5:30 sıralarıydı sanıyorum. Çünkü ben hastanede yanılmıyorsam fark ettim saatin 6 olduğunu. Kapı çalındı. Belli ki birkaç kere de çalınmış çünkü zaten 1,5 saat önce yatmıştım. Saati çok o yüzden anlayamadım. Kapıyı açtım. İşte apartmanın daire kapısının önünde kalabalık bir grup polis ve bir kadın polis. Öncelikle bana şöyle bir deklarasyon yaptılar. Dediler ki örgütten yakalama kararı var hakkınızda, almaya geldik. Yakalama kararı mı dedim. Ne yakalaması? Onu bir anlayamadım. Ondan sonra
Örgütten derken hangi örgüt olduğunu söylüyorlar mı?
söylüyorlar, PKK dediler.
Evet.
Allah Allah.
Allah Allah dedim. Sonra işte hazır giyineyim, peki o zaman giyineyim dedim. Kapıyı kapattım. Sonra dediler ki hayır, kapıyı kapamayın. Biz kapıyı lütfen aralık bırakın. Peki dedim. Kapıyı aralık bıraktım. İşte kadın polis de var dediler kapıda. Hani biz kimse girmez içeri anlamında, rahat olun. Sonra işte giyindim. Çantamı aldım. Çıktık. Bir aşağı bir indim. 3 araba gelmişler. Fakat son derece hakikaten kibar, saygılı, yani olması gerektiği gibiydi aslında. Yani insan haklarına uygundu sabah 5.30'da gelmeleri dışında. Geri kalan bütün tavır son derece insaniydi. Çünkü ben tabii hem uykusuzum hem hiçbir şey yiyip içmemişim. Su istedim, su temin ettiler. Sonra işte şeye gittik, malum işte parmak izi alındı, fotoğraf çekildi. Sonra önce tabii ne denir, tıbbi kontrolden geçiriyorlar, devlet hastanesine götürüp. Oradan da bu klasik işte parmak izi vesaire alındı. Sonra nezarethaneye getirdiler.
Attılar nezarethanede. İşte bana koridorun en sonundaki yeri verdiler. Baktım geçerken koridorda sağlı sollu bir takım gruplar alınmış. Ama tek kadın benim. Ben de tek başıma oturdum bir süre. Sonra genç, çok genç bir kadını getirdiler. O pek kalmadı uzun süre. Zaten onun da sosyal medya paylaşımını almışlar. Fakat kendisine ait değil hesap. Fotoğrafını kullanmışlar. Üstelik fotoğrafını da tam değil, yarım yüz kullanmışlar. Başka bir isimle. Bir sürü paylaşım yapılmış oradan. Kız da diyor ki ben hayatımda Twitter hesabım olmadı. O yüzden onu çok tutmadılar zaten. Biraz oturdu. Sonra yine ben tek başıma kaldım. Bu arada işte arkadaşım biliyorsun Berrin'i aramıştım çıkarken, o saatte arayabileceğim tek kişi oydu. Sonra sağ olsun işte avukat, kadın çevresinde avukat arkadaşımı aradım. Ama siz yollamışsınız sanıyorum. Erdoğan geldi. İlk o geldi zaten.
Evet.
Sağ olsun. Sonra Berna geldi. Sonra başka avukat arkadaşlar gönderildi. Ondan sonra işte onların hepsini bana bildirdiler, görüştürdüler. Hiçbir şekilde zaman kısıtlaması falan da yapmadılar. Yani çok rahat istediğim her an, avukat geldiği her an görüşebildim onlarla. Bütün o süreçte de son derece saygılı ve kibarlardı. Ve dikkat ettim o süreçte yalnız bana değil, diğer gözaltına alınanlarla da tavırları öyleydi. Hakkını vermek lazım. Hatta ben tabii o avukat görüşüne girip çıkarken ilgimi çekti, merak ettim. Çünkü çok kalabalık bir grup vardı. Onların ayağında sarı iş çizmeleri vardı. Dolayısıyla merak edip yanlarına gittim, geçmiş olsun dedim ve sizi niye aldılar dedim. Siz yani çalıştığınız yerden mi getirdiler sizi dedim. İnşaat işçilerini almışlar. Bir kısmı bilmiyoruz dedi, bize bir açıklama yapılmadı. Bir kısmı da sosyal medya paylaşımından dedi. Hatta içlerinde çok yaşlı bir inşaat işçisi, emekçi vardı. Ben bırakılırken onu ve bir başka inşaat işçisini daha bıraktılar. Öbürlerini bilmiyorum. Bir grupta benim hemen yan tarafımda kalan, onlar da Fethullah Gülen cemaatinden, FETÖ'den alınmışlar.
Fakat onlar o kadar tedirgin ve şeydi ki önce geçmiş olsun siz niye buradasınız diye sorduğumda söylemek istemediler önce. Sonradan söylediler. Onlar daha da bir şey olmuş yani böyle öyle anlaşılıyor duygusal olarak. Onun dışında her şey normaldi. Fakat şöyle bir şey oldu. İşte ifade verirken ilgimi çeken bir şey oldu. Standart iki tane soru varmış. İşte biri siz daha önce hiç gözaltına alındınız mı? Sabıkanız var mı? Dedim ki ya ben 12 Eylül'de adliye muhabiriydim. 12 Eylül öncesi başladım. Sıkı yönetim muhabirliğiyle başladım. Darbede bile gözaltına alınmadım. Hayatımda ilk kez gözaltına alınıyorum dedim. Sayenizde milli oldum.
Peki İnci, seni gözaltına almana neden olan konu sosyal medya paylaşımları neler?
İşte o ana kadar onu söylememişlerdi. O ifade alınırken.
Ha, sen o sırada da bilmiyorsun ne olduğunu.
Hayır.
Sadece PKK üyeliğinden
Üye değil. Propagandada.
propagandada.
Ama propagandayı da oraya gidince Berna avukat öğrendi yani.
Evet.
İkinci soru da şuydu. Ailenizde hiç cezaevine girmiş olan var mı? Terörden, terör örgütü üyeliğinden. Ondan sonra şimdi dedim ki valla bizim ailede tek yaramaz ben çıkmışım, hiç yok.
Yani bu teröristi kendi inisiyatifinde mi yapıyorsun yoksa ırsi bir durumda mı karşı karşıyayız anlamında mı sordular?
Aynen. Yani anlaşılan
Ya da aile örgütü mü yoksa bu?
Efendim?
terörist olmak genetik bir problem görülüyor.
Aile örgütü mü yoksa?
Yani bu çok acayip geldi bana mesela bu soru. Sonra önüme işte 4 tane tweet konuldu. 2014 ve 2015'ten. Fakat işin ilginç yanı bu 4 tweet Ümit Özdağ'la ile ilgili olarak ben siyaset, hani bu programda siyaset adamı olarak görmüyorum. Devletin adamı ve bir enstrümanı olarak görüyorum dediğim için hemen ertesi gün Ümit Özdağ beni hedef alan bir tweet atmıştı ve trolleri saldırmıştı ve ağır hakaret ve tehditler vardı. Hatta bir kısmı da var o tehditlerin, saklamıştım.
Evet.
İşte o zaman çıkartıp herkesi, bütün kurumları, İçişleri, Emniyet vesaireyi etiketledikleri o 4 tweet, ne tesadüf ki. Zaten aynı tarihlere denk düşen bir şekilde o tarihlerde CİMER'e yapılan bir şikayet üzerine alınmış.
Yani devletin adamıymış gerçekten yani. Ben yanlış bir şey söylememişim.
Ya da devletin gözünde çok muteber bir muhalif. Muhalifi tırnak içine aldım.
Olabilir. O da <laughs> Sonra ben bunun bir terör örgütü propagandası falan olmadığını, bunun düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında olduğunu ve yani kimden, hangi kurumdan, nereden gelirse gelsin şiddetin her türlüsüne karşı olduğumu, insan hayatının her şeyden üstün tuttuğumu söyledim. Ama bununla eş olarak da yani insanların düşüncesini ifade ettiği için linç edilmesi, öldürülmesi ile sonuçlanan bir olay bu ve buna neden olan da Ahmet Hakan'la başlayan bir süreç. Bu ifademde geçiyor.
Evet, Tahir Elçi olayında.
Evet, Tahir Elçi olayında. Dolayısıyla ifademi verdim. Yani avukatım yanımdaydı tabii, Berna. Sonra indirdiler tekrar nezarethaneye. Bekleyin dediler yani savcı, bütün ifadeler bitecek. Sonra savcılığa gidilecek. Sonra işte haber geldi sizi bırakıyoruz diye. Beni aldılar. Diğer o iki işçi, emekçi arkadaşımızı da aldılar. Bizi tekrar devlet hastanesine getirdiler. Çıkarken de bir kontrolden geçiriyorlar. Orada dönüşte bir kadın polis lazım oldu. Çünkü kadın polis olmadan götürmüyorlarmış hiçbir yere usulleri gereği. Bir telefonla bir kadın polis çağırdılar. O da sivildi. Geldi. Hastanede indik. İçeride bekliyoruz. Yani girişinde bekliyoruz daha doğrusu. İşte İbrahim arkadaşımız, gazeteci arkadaşımız, Artı TV muhabiri. İbrahim fotoğraf çekerken müdahale etti. Hepsi sivildi çünkü polisler etrafımdaki. Hiç resmi giyimli yoktu. İşte bizi de çektin, sil onları falan diye. O sırada şimdi bir yandan orada bir problem oldu. İbrahim de bilmiyordum sizin polis olduğunuzu. Tabii ki siliyorum falan dedi. Yani onunla uğraşırken öbür tarafta İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nden bir avukat, bir de cemiyet başkanı arkadaşımız vardı. O sırada kadın o bir şey, şöyle bir şey söyledi, tam mealen aktarıyorum. Memleketimiz işte yani herkes her an böyle alınıyor yani falan gibi böyle hani eleştirel bir şeyler söyleyince o kadın polis birden cevap verdi oradan. Durup dururken almıyoruz herhalde diye. Bekliyor yani böyle bir şey olsun da olay çıkartayım diye. Tavrı öyle bir tavır. Ben de hem orada hem orada olmaya çalışıyorum. Yani iki ayrı gerilim aynı anda yaşanıyor.
Sonra şey dedi yanılmıyorsam arkadaşlar, bırakıldı ama dedi, yani bir suçu olsa bırakılmazdı herhalde gibi bir yorum yaptı. Onun üzerine daha da sinirlendi ve hepimize cemiyetten arkadaşlara da dönerek böyle bitti zannetmeyin, bunun daha çok devamı gelecek dedi. Bütün bu süreçte şunu gördüm. Gerçekten benim hayatımda ilk deneyimim bir polis nezarethane falan. İlginç bir deneyimdi fakat şu farkı çok net görüyorsun. Gerçekten emniyetin içinde çok farklı ekipler var. Bu çok net anlaşılıyor. Bir kısmı bu kadın gibi militan ve hiç kimseyi tanımak, görmek, dinlemek falan gibi bir kaygısı olmadan herkesi kategorik olarak düşman ilan eden ve düşmanca davrananlar da var. Daha insani, daha olup bitenin farkında olan ve daha hukuka uygun davranmaya çalışanlar da var. Üç hilalle dolaşanlar da var. Böyle enteresan bir emniyet yapısı olduğunu gözlemledim.
Şimdi senin orada tanık olduğundan anladığım kadarıyla özellikle sosyal medyadan gözaltına alınanların bir yoğunluğu var değil mi emniyette?
Tam demin aslında onu ifade etmek için o alınanları söyledim. Evet, yani yasanın çıkmasına gerek kalmadan zaten fiilen o yasayı uygulamaya başlamışlar. Çok belli. Tabii bu yasanın çıkması bu durumun meşru olduğu anlamına gelmiyor. Yani hukuksuz bir yasa çünkü bu çıkacak olan yasa yarı yarıya çıktı da sayılır. Hukuksuz ve bence gayrimeşru bir yasa. Çünkü belli ki tamam.
Onu konuşacağız İnci, dezenformasyon yasasını konuşacağız.
Okey.
Peki şimdi tabii anladım, geçmiş olsun tekrar.
Böyle yani.